Aqua bölümlerinde tekneyle, denizle ilgili çeşitli videolar çekiyorum. Bu sefer bu videoda yaptığımız değil, yapıyor olduğumuz değil, yapacağımız bir şey anlatacağım. Ondan sonra yapınca da onu göstereceğim. Bakalım ne dersiniz? Şimdi benim teknem 9,5 metre ve arkada bir kıç kamarası var. Yani havuzluktan kıç kamarasına giriyorsunuz. Böylece salonla arasında bir irtibat yok. Hani daha önce bir mahremiyet versin falan, işte ne bileyim, çok da aynı odada yatmak istemediğiniz tanıdıklarınız olursa onlar orada yatsın falan diye, ya da bir kaptan varsa teknede orada yatsın diye. Bence çok uygun, çok kullanışlı. <clears throat> Bu kamera var ama bu kameranın bir dezavantajı var. O da şu. Şuradan oturma yerinden kıç güverteye çıkabilmek için bayağı bir akrobasi gerekiyor. Yani ben şuraya bir basamak yaptım kendimce. Buraya basıp şuraya basıp böylece minderin üzerine basılmış oluyor. Sonra buraya basıp çıkıyorsunuz. Yani bayağı bir efor sarf ederek çıkılıyor. Şimdi ona şöyle bir çözüm bulalım istedim. Birincisi, bu kuzey teknesi olduğu için kameranın içine su girmesin diye burada 12-13 santimlik bir yükseklik yapılmış ahşaptan. Bunu kaldırmak. Çünkü Akdeniz'de o kadar çok suyun içeri böyle gireceği durumlar çok nadir yaşanır. Şu seviyeye kadar düşürmek. Sonra bu kapak burada gördüğünüz gibi kıç kamaranın üst kapağı menteşeli. Bunu menteşesinden çıkarmak ve şu kolları da buradan alıp şuraya sabitlemek ve bu kolu da biraz daha yükseltmek, bir 15-20 santim yükseltmek. Böylece iki tarafta şuralara alacağım bunu. Böylece bu kapağın yükü çok azalacak. Kapağın yükü azalmalı çünkü bu seyyar olacak. Yani getirip buraya koyduğumuz zaman yağmurdan, güneşten koruyacak ama sahil zamanda denize girerken bu kapağı kaldırıp aşağıda bir yerde saklayabilirim. O zaman bunun böyle açıldığını düşünelim. Şu yüksekliğinde olmadığını düşünelim. Şu basamağında olmadığını düşünelim. Buraya tam şuradan başlayan şöyle enlice bir merdiven yapmak istiyorum. Böylece şurada da bu yükselttiğimiz kollar olacağı için, şuradaki kollar olacağı için şurada buradan çıkarken böyle normal bir merdivene basar gibi çıkmak ve böylece teknenin kıç güvertesine, oradan da dinlenceye ve arkasından denize girme işini biraz daha düz ayak yapmak gerekiyor. Bunu kullanmadığımız zaman, kamerada yatılacağı zaman da merdiven orada duracak ama üzerine kapağını örtebileceğiz. Böylece yine aynı şekilde üst yandan kapalı olacak. Ama ne denize girerken kapağı kaldırıp aşağı koyacağız. Merdiven çok düz bir hat alacak. Aynı şeyi burada da yapmak istiyorum. Bakın burada denizden su girdiği zaman şu tahliye boruları var zaten. İki tane.
Yeterli oluyor. Ama diyelim ki çok fazla dalga aldığı zaman su taşmasın diye Kuzey Denizi dalgaları düşünerek buraya da bir ekstra ahşap yapılmış. Buna bence gerek yok. Şu yükseklik yeterli. Ve <clears throat> şu tahtayı kaldırıp buradaki aşağıya inen basamağı daha geniş ve şuradan başlatacak şekilde düz ayak yaparsak o zaman bu aşağıya iniş de biraz daha rahatlayacak. Benim için sorun değil. Ben alıştım, hem de boyum uzun olduğu için kolayca sıçrayabiliyorum falan. Ama yani çocuklar için ya da daha yaşlı misafirler geldiği zaman bunlar da zorlanırlar biraz. Onu düşünerek hem basamak enlerini genişletmek hem de basamak aralıklarını daha <clears throat> ergonomik bir hale getirmek için bu iki yere merdiven çalışması yapacağız. Ve bu merdiven çalışmasını yaparken ya da yaptıktan sonra da size ayrıca kullanımda ne kadar rahatlık getirdiğini göstermeye çalışacağım. Ama şimdiki modda gördüğünüz gibi kıç güverteye çıkmak için şunun kapalı olduğunu varsayalım. Ne yapıyoruz? Önce bu basamağa basıyorum. Sonra şuna basmalıyım ki mindere basmayayım ama herkes yapmıyor. Böyle yapıyor. Buraya bastıktan sonra da dinlenceye ulaşabiliyoruz. Yani birazcık bacak kuvveti isteyen ve bunu sık yaptığınız zaman da biraz yorucu olan, hani sık sık inip çıkarsanız yorucu olan bir işlem. Biraz daha düz ayak haline getirmeye çalışacağız. Şimdi gelelim seslerin ham hallerini gördük değil mi? Yani ünlüler, ünsüzler vesaire, işte o dediğimiz kayan ünlü, diftong denilen değil mi? Yapılar, arkasından vurgu, ton, bunları gördük. Ezgi konusuna çok girmek istemiyorum. Çünkü ezgi aslında çok daha geniş bir konu. Ve biraz daha cihazlı çalışmaların sonucunda ortaya çıkması lazım. Verilerin ki buraya aktarabileyim. Yani bu konuda da çok fazla bir çalışma yok. Türkçenin ezgi yapısı üzerine. Yapılan çalışmalar yeterince kapsayıcı değil diyelim. Şimdi başka bir konu olarak şunu ön plana çıkaralım. Sesler böyle. Fakat çok ilginç. Biz sesleri tek başına, heceleri tek başına kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yan yana getiriyoruz. Arka arkaya diziyoruz değil mi? Bir çizgisellik içerisinde. İşte bu arkadaşlar seslerin yan yana dizilmesi birçok kontaminasyona, birçok bulaşmaya, birçok etkileşime yol açıyor. Özellikle bu tür özellikler, daha doğrusu özellikle yabancı öğrenirken falan tam bir baş belasıdır. Şimdi Türkçeyi düşünün, Türkçeyi öğrenen bir yabancı düşünün değil mi? Kalma durumunu göstermek üzere ona 4 tane ayrı biçim ta, te, da, de öğrenmesi gerekecek. İşte geçmiş zamanı daha önce söyledim. Ne zaman bu ta olacak, ne zaman ta olacak? Evet, başlangıçta bir baş belası gibi görünür ama bu değişimler, yani bu hece, yani gelen ekin sesi bir önceki sesten değil mi? İşte ağaçta, Evde, ta, d. Ne yapıyorsunuz? İşte evde V olduğu için D oluyor, ağaçta Ç olduğu için T oluyor, değil mi? Bunlar yalnız çok sistematik olduğu için o sistemi öğrendikten sonra siz onu kendi kendinize yeni bir kelime öğrendiğiniz zaman buna gelecek eklerin nasıl şekil aldığını kestirebilirsiniz. Zor olan, bu benzeşmelerdeki zor olan, kestirilemez olan gelişi güzel benzeşmelerdir. Şimdi benzeşme diye söyledim. Yani ses benzeşmeleri. Nedir? Mesela ağaçta dediğiniz zaman kalma durumu ekinin başındaki ünsüz kendinden önceki sesten etkileniyor ve onun gibi o da titremsiz hale geliyor. Ağaç da değil, ağaç ta oluyor. İşte bu ne diyoruz? Ses benzeşmesi. Tam benzeme olabilir, yarı benzeme olabilir. Benzemenin türüne göre. Hatta şey de olabilir. Mesela hangisi benziyor? Ağaçta, evde dediğim zaman hep böyle önceki belirliyor, değil mi? Türkçe'de hani önce gelen sonra geleni belirliyor. Fakat bazı diller var ki tersi, sonra gelen önceki değiştirdiği örnekler de var. Onlara geleceğiz. Bu açıdan benzeşmeleri ilerleyici, progresif, ilerleyici benzeşme ya da gerileyici, regresif benzeşme diye de ayıranlar var. Şimdi birincisi Türkçe'de çok güzel örneklendiği için karakteristik olarak benzeşmelerin en yaygın görüldüğü alan ünlülerdir. Ünlüler bol olduğu zaman bir dilde, nispeten bol olduğu zaman ne yapıyoruz? Ünlülerin çıkarılışındaki zorluğu gidermek için, arka arkaya hecelerde çıkarışta zorluğu gidermek için ne yapıyoruz? Ünlüleri birbirine uydurarak, bir önceki ünlüye bakarak diğerini daha kolay söyleyiş. O'dan sonra tekrar O değil de hatırlarsınız tartışmayı. O'dan sonra U ya da A getirerek söylenişi kolaylaştırıyoruz. İşte Türkçe'de biliyorsunuz kitap deyince lık, kalem deyince lik, tuz deyince luk, göz deyince lük. Yani Türkçedeki ünlü uyumu o kadar kapsamlı ki yalnızca çekim eklerine değil yapım eklerine de uygulanıyor. Böylece ünlü uyumu ama çok sistematik olduğu için kavranması kolay. Bazı yerlerde zorlaştığı durumlar olabilir. İşte başat, gölet, bozgun, bölüm, bölük, buradan devam edelim, bölüm, bölük gibi değil mi? Bir başka sözcükte de bu olabilir. Yani ünlü uyumu ses benzeşmelerinin en bariz alanını gösteriyor. Fakat ünlü uyumunun bulunması bir dilde illa Türkçe kadar kapsamlı olması gerekmiyor. Daha önce ünlüler konusunda söylemiştim.
Mesela Macarca'da i ve uzun i, Fince'de i ve e ünlü uyumlarına girmezken diğer ünlüler girer mesela. Ne bileyim işte <clears throat> başka dillerden Telugu'da mesela U ve i ünlülerini kapsayan bir uyum bulunur yalnızca. Diğer ünlüler bu tür uyumlara girmezler. Bu her dilde öyle ya da böyle şiddette ne yapabilir? Uyum çok yaygın, kapsamlı, Türkçe'de olduğu gibi ya da onun daha sınırlanmış biçimleri görülebilir. Ünsüzlerin benzeşmesine gelince dünya dillerindeki en yaygın benzeşme alanı titremli olup olmamak. Deminki örnekler bizim ağaçta, evde dediğim zaman da o. Ağaçtaki Ç titremsiz olduğu için da D ekinin titremsiz biçimini yani ta biçimini istiyor. Evdeki V titremli olduğu için kendisinden sonra o sesin, o ekin birinci sesinin titremsiz olmasını, evde, evte değil de evde olmasını istiyor. Bunların hepsi yine nedir? Titremli bir sesten titremsiz sese geçmek zor olacağı ya da tersi zor olacağı için ne yapıyor dil? Aynı türdeki varyantını kullanman için bir olanak sağlıyor. Birincisi bu. Bunu çok uzatmayacağım. Ünsüzler konusunda durduk ama birçok dilde ünsüzlerin bu tür benzeşmeleri var. Yalnızca titrem mi? Hayır, titrem değil. Mesela Korece'de bir kapanma sesi mesela K bir nazal sesten önce gelirse ki bu aynı zamanda şeyi gösteriyor. Gerileyici benzeşmeyi gösteriyor. Mesela pakmulk. Pakmulk sözcüğüne van diye bir hece geldiği zaman oradaki K G'ye dönüşüyor. Pangmulkvan. Böylece gördüğünüz gibi müze anlamına gelen kelime. Aynı biçimde mesela mok yemek demek. Mokki K'si G oluyor. Yemeğin adı, yeme işleminin adı haline geliyor. Aynı bu şeye benziyor. Arapçada mesela el şemsi diyemiyoruz. Çünkü Ş sesi kendisine önceki L'yi kendine benzetiyor. Tam benzeşme yapıyor ve eşşemsi şeklinde güneş anlamına gelen kelime. Bazı dillerde de mesela bazı sesler benzeşir, bazıları benzeşmeyebilir. Aynı ünlü uyumunda olduğu gibi benzeşme varsa sesin bütün varyantlarının ya da bütün ünsüzlerin mesela ötümlü ve ötümsüz ünsüzlerin hepsinin benzeşeceği anlamına gelmiyor. Yine aynı ünlü uyumunda olduğu gibi belli seslerle gerçekleşen bunların örneklerine girmeyeceğim. Şimdi bütün bu benzeşmeleri ortaya çıkaran alan ses dizimi diye, yani fonotaktik diye söylüyoruz. Ses dizimi alanı. Burada diller genellikle kendilerine göre bir fonotaktik çehreye bürünürler. Ne demek bu? Yani mesela Türkçe'de hiçbir ses, orijinal Türkçe ses sonunda ötümlü sesle bitmez. Titremli sesle bitmez. Yabancı bunun nerede bitmediği gibi mesela ağaç, ağaç gibi bir sözcüğümüz yok. Hac yabancı kelimelerden, yabancı dillerden aldığımız kelimelerde olabilir ancak bunları da alıyor, kendine benzetiyor. Mesela adet, adet kelimesi aslında bu Arapçadan adet diye geliyor. Mesela hudut kelimesi orijinali Arapçada hudut değil bitiyor. Türkçe'de titremli ünsüzle bitmediği için kelimeler Türkçe bunu ne yapıyor? Titremsiz hale getiriyor. Fakat üzerine bir ek geldiği zaman iki ünlü arasında bunlar tekrar orijinaline dönüyor ya da Türkçenin kuralı gereği iki ünlünün arasında bulunduğu zaman yumuşama eğilimi var ya, mesela ağaç, ağaç diyoruz. Ağacın sonuna a getirdiğiniz zaman ağaça değil ağaca diye söylüyoruz. Aslında Türkçe'de bulunan bir kural bunu çeviriyor tekrar adede, değil mi? Adede çeviriyor. Böylece tesadüfen de orijinal biçimine benzemiş oluyor. Şimdi derler ki orijinal biçimine dönüyor ya da Türkçenin genel kuralına yine uyuyor gibi. Şimdi bu çok ilginç. Mesela tek heceli sözcüklerde Türkçe bu kuralı uygulamıyor. Gördünüz mü? Yani bir kuralın uygulanması çok kapsamlı olabileceği gibi sınırlı olabilir. Bunu aynı dil, yani Türkçe üzerinde görmüş olduk. Örnek mesela şimdi hangi örnekleri verelim? Mesela ak. Karayı akı ayırdım mı? Akı, ağı değil, değil mi? Aç, açım, açım diyoruz. Mesela acım demiyoruz. İşte dik, değil mi? Mesela ek, geç gibi tek heceli sözcüklerde bu olmuyor. Fakat bazı tek heceli sözcükler ya da iki heceli sözcüklerde mesela şeyde oluyor tek heceli, mesela borç. Benim borçum var demiyoruz, borcum var diyoruz. Değil mi? Bakın sonda yine yumuşama oldu. Tat kelimesi, bunun tadı yok. Yine yumuşama oldu. Birkaç tane böyle kap, kabı. Birkaç tane böyle var örneği ama genellikle tek heceli sözcüklerde bu dediğimiz yumuşama gerçekleşmiyor. Bu açıdan yabancı kelimeler olabilir. Yabancı kelimelerde aldığımız yabancı kelimeleri Mümkün mertebe çevirmeye çalışırız fakat bunlar özellikle tek heceli kelimelerde çok dirençlidir, değişmezler. Tek heceli yabancı kelimeler zaten değişmez. Mesela kot. Kotumu gördün mü? Kodumu gördün mü? Değil, değil, değil mi? Kot mesela. Buna benzer ne bileyim işte yabancı dilden gelen ama iki hece olduğu zaman da direnç gösteren yabancı kelimeler. Mesela ahlakı, onun ahlağı, ahlakı, erzağı, erzakı. Şimdi dikkat edin, merakı, merağı. Yani iki heceye çıktığı zaman olan nedir? Türkçe iki heceli yabancı sözcüğü yakalayınca gel bakayım buraya diyor. Tek heceliysen tamam, dokunmuyorum sana. Zaten ben Türkçe tek heceli kelimelere de pek dokunmuyorum. Fakat iki hece olunca ben sana bir yumuşama yapmak istiyorum diyor. Bu durumda hani orijinali öylece tutulduğu için K varyantı var. Fakat yaygın bir şekilde bir dualite sergilemek üzere G varyantı da ortaya çıkıyor. Onun için mesela benim hiç merakım yok. Normal. Benim hiç merakım yok. Yani biraz daha standart dışı gibi ama yaygın duyuyoruz bunu. Ahlağı, ahlakı değil mi? İkisini de duyuyor olabilirsiniz. Bu hepsi, bunlar geçiş süreleri. Dil burada ne yapıyor? Kendi kuralını dayatmaya çalışıyor. Sözünü geçtiği yerde geçiyor, geçmediği yerde bırakıyor. Konunun biraz daha bilindik bir dilden daha iyi anlaşılabilmesi için İngilizceden bir örnek verelim. Ondan sonra Türkçe'ye bağlayarak bitireceğim bu konuyu. İngilizce'de bildiğiniz gibi yazıda da konuşmada da olan bir kaynaşma var. Nedir bu? Şu üç örneğe bakalım lütfen. They have eaten. They have eaten. I had better. Değil mi? I'd better. Orada given geçmiş. It's difficult. Pardon. It is difficult. It's difficult. Gördüğünüz gibi birincide have eyleminin, ikincide aynı şekilde have'in geçmiş zaman had biçimi, partisip biçimi ve sonra to be eyleminin is biçiminde ses yitimi olduğunu, bunun da yazıda apostrofla bir önceki sözcüğe yapıştırılarak gösterildiğini görüyoruz. İşte bunlar kaynaşma örnekleri ve dikkat edin, kaynaşan sözcüklerde görev sözcükleri. Ya modal'dır ya işte yardımcı eylemdir vesaire. Türkçe'de de daha önce söylediğim gibi bu bizim bağlaç d, da her ne kadar ayrı yazsak da kendisinden önceki heceye yapışıp sanki onun bir ekiymiş gibi ünlü uyumuna uyduğu için bu bir kaynaşma örneğidir. Çünkü görev sözcüğü yine sesini değiştirmiş. Yazıda ayrı yazıyoruz, o ayrı mesela.
Aynı şekilde soru sözcüğü mı, mi, mu, mü dört biçimi olan bir sözcük. Olur mu böyle dört biçimi olan? Olmaz. Neden buna farklılaşıyor? Çünkü kendisine önceki sözcüğe göre ya mı oluyor ya mi oluyor, değil mi? Ben mi, sana mı diye söylüyoruz. O mu, bugün mü? Dört ayrı şekilde sokabiliyoruz. Her ne kadar yine yazıda ayrı yazsak da bunlar bir önceki sözcüğe yapışmış ve onun ünlü uyumundan etkilenmiş görev sözcüklerdir ve tam bir kaynaşma örneğidir. Bazen tabii bu kaynaşmalar, şimdi DDA'nın üçüncü bir biçimi yok. Yani bağımsız olsaydı ne olacaktı? Biliyorsunuz bu DDA çok eski takı diye bir görev sözcüğünden geliyor. Kök Türkçe'de vesairede geçer bu takı. Men takı, ben dahi anlamına. Sonra o dahı daha sonra da dahi olmuştur. Bugün dahi ile karıştırıyoruz ya onu, o değil. Dahi, ben dahi. Bugün ne oldu? Hem olur böyle şeyler. Bir sözcük, görev sözcüğü bir yandan sesini değiştirerek fakat görevini koruyarak devam ederken bir taraftan da hem sesini değiştirir hem de görevinde biraz farklı. Mesela ben de ile ben dahi arasında fark yok mu? Var. Aynı kökten geliyor. Bir tanesi kısa form, biri uzun form, iki heceli. Fakat görevlerinde ve görevlerin içeriklerinde farklılıklar meydana gelmiş. Bu olabilir, dillerde olabilir. Mesela peki kelimesi var. Hatırlarsınız karnelerde eskiden, bilmiyorum şimdi yazılıyor mu? Peki, iyi, orta, zayıf falan. Benim zamanım öyleydi. Peki. Fakat genel dilde bunun bir de peki biçimi var. Olur, tabii, tamam anlamında değil mi? Peki, tamam yapıyorum anlamında. Şimdi bu da peki'den kısalarak gelmiş. Bu peki ile peki mesela biri güzel bir şey yaptığı zaman peki, peki olmuş diyoruz değil mi? Peki olmuş. Bu başka, bakın görev, bu sözcük görev sözcüğü sayılmaz ama semantik içeriği bu şey gibi, anneanne gibi semantik içeriği çok sık kullanılan kelime olduğu için biraz değişmiş. Bir de yan taraftan peki devam ediyor. Bunlar olabilir. Bir sözcük görev sözcüğü, artık peki bir görev sözcüğü haline gelmiş. Öteki içerik kaldı. Şimdi Fransızcadaki je t'aime örneğine geri dönelim. Şimdi şu örneğe bakalım. Bazen kaynaşmalar kaynaşıp kalmaz. Kaynaşmamış biçimi de dilde dualite olarak devam edebilir. Daha önce örnek verdim yani gelirdi, gelir idi. İkisi de devam ediyor. Tabii ki bunların pragmatik değerleri biraz farklı. Yani idili biçimi işte daha yaşlı olanlar değil mi kullanıyor. Gençler artık bunları kullanmıyor falan. Aynı şekilde bunun bir zorunluluk ya da zorunlu olmama durumu vardı. Mesela Fransızca'da je te comprends. Yani je te comprends, ben seni anlıyorum anlamına geliyor. Dikkat edin, burada o iki ünlü yan yana gelmediği için apostrof koyarak kaynaşmayı yapamıyorsunuz. Bu İki seçenek, iki varyant diyelim. Varyantlaşmaya örnek. Mesela Türkçedeki ile ilgeci de verebiliriz. Araba ile de diyebilirsiniz, arabayla da diyebilirsiniz. Mesela bir bitirme tezi olarak çok güzel bir çalışma olabilir. Bir örneklem toplayıp işte gazetelerden veya sözlü örnek, televizyonlardan, radyolardan ya da konuşma ortamlarından acaba biz ileyi yüzde kaç oranında kaynaştırıyoruz, yüzde kaç oranında kaynaştırmıyoruz? Ne çıkacak sizce sonuç? Herhalde değil mi? Arabayla şeklinde daha yaygın olacaktır. Fakat bu bir öngörü, bir hipotez. Neden? Bu kaynaşmış biçim ileri form olduğu için modern Türkçenin daha yaygın kullanılan bir şey olması lazım. Sosyal şeye ayrıma tabi tutmaksızın söylüyorum. Ama araştırıp bakmakta fayda var. Yani ilginç sonuçlar çıkabilir. Hangi kelimeleri kaynaştırıyoruz, hangilerini kaynaştırmıyoruz da bunun bir devamındaki araştırma sorusu olabilir.